Merhaba arkadaşlar, Ozan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün ChatGPT'nin bilgisayarınıza gelen yeni uygulamasıyla neler yapabileceğinizi göstereceğiz. Yapay zekanın sunduğu bu yeni imkanları öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Şimdi sözü Ozan'a bırakıyorum. Başlayalım.
Ve uzun zamandır beklediğimiz ChatGPT'nin bilgisayar versiyonu nihayet geldi. Bilgisayar versiyonu deyince maalesef Windows kullanıcılarını biraz üzecek bir haberim var. Windows için yıl sonunda gelecek. Şu anda sadece macOS'lar için geldi. Yani MacBook'larınızda ya da iMac'lerinizde kullanabiliyorsunuz. Peki bu bilgisayar uygulaması nedir? Çok matah bir şey midir? Şimdi bunların hepsine bir göz atacağız ama en büyük farkını söyleyeyim en baştan. Sesli konuşma özelliğini bilgisayarda artık kullanabiliyoruz. Çünkü web arayüzünde kullanamıyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi gelin ChatGPT'nin bilgisayar versiyonunda neler yapabiliyoruz hep birlikte bir bakalım. Evet, ChatGPT dört o geçtiğimiz haftalarda tanıtıldı ve büyük sansasyon yarattı bildiğiniz gibi. Fakat şöyle yanlış anlaşılmalar oldu birçok kişide. ChatGPT dört o'nun tanıtılmasıyla birlikte herkes o tanıtılan demodaki özelliklerin geldiğini düşündü ve bununla ilgili video yapan bir sürü içerik üreticisi gördüm maalesef. Arkadaşlar dört o özelliğindeki o anlık konuşabilen, anlık tepki veren, duyguları olan, böyle gülen, kahkaha atan, şarkı söyleyen sesli chat özelliği henüz gelmedi. Onu en baştan bir söyleyeyim. Şu anda kullandığımız sesli özellik zaten yedi aydır kullandığımız özellik. Ve bilgisayar versiyonundaki kullandığımız özellik de henüz bu. Ama önümüzdeki aylarda, belki önümüzdeki aylar bile değil, önümüzdeki haftalarda geleceğini açıkladı OpenAI. Yani yakın zamanda geleceğini açıkladı. Bakalım ne zaman gelecek, ben de merakla bekliyorum. Şimdi şunu da peşin peşin söyleyeyim. Bilgisayar versiyonunu sadece MacBook'lar için indirebiliyoruz ya da iMac'ler için ve sadece Plus üyeleri, yani ücretli üyeler bilgisayar versiyonunu kullanabiliyor arkadaşlar. Ama şöyle de güzel bir haber vereyim size. ChatGPT dört o'yu dünden itibaren ücretsiz kullanıma da açtılar. Yani ödeme yapmadan da ChatGPT dört o'yu kullanabilirsiniz. Fakat bütün özelliklerini değil. Mesela DALL-E entegresini kullanamıyorsunuz ya da işte G P T Market'ı kullanamıyorsunuz. Ama bilgisayardan dosya yükleyebilirsiniz, görsel yükleyebilirsiniz ve ChatGPT dörde göre çok daha hızlı, daha yetenekli olan versiyonu, yani dört o'yu kullanabilirsiniz. Bu bilgileri verdikten sonra bilgisayar versiyonunu nasıl kuruyoruz onu göstereyim. chatgpt nokta com sitesine girdikten sonra sağ üstteki profilimize tıklıyoruz ve buradan macOS uygulamasını indiri tıklıyoruz arkadaşlar. ChatGPT App Store'da aramayın. Orada yok. Bir sürü aynı logosunu kullanan, adını kullanan uygulamalar var. Aman ha, onlardan bir tanesini indirmeyin arkadaşlar. Bu uygulamayı sadece ve sadece chatgpt nokta com'da kendi profilinizde macOS uygulamasını indir kısmından indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdiğiniz zaman Launchpad'inizde göreceksiniz. Burada ChatGPT. Açtığımız zaman böyle bir arayüzle geliyor. Web üzerinden girdiğimiz versiyonda olmayan ve bunda olan en büyük özellik sesli konuşma özelliği. Burada bakın, gördüğünüz gibi herhangi bir sesli konuşma özelliğine dair bir ibare yok. Fakat burada aynı mobil uygulamada olduğu gibi bir kulaklık işareti bulunuyor. Öncelikle şu ayarı yapmanızı tavsiye ederim. Bilgisayar versiyonunu açtıktan sonra sol üstten ayarlara giriyoruz ChatGPT'nin içerisinden. Buradan uygulama dilini seçin. Daha sonra aşağıya iniyoruz. Ana dili Buradan otomatik algıladı şu anda. Ben böyle yaptım çünkü bazen İngilizce de konuşabiliyorum ChatGPT ile. Buradan belli bir dil seçerseniz sadece o dilde konuşacaktır. O yüzden ben hangi dilde konuşursam o dilde cevap vermesini istiyorum. Ve buradan da sesi seçiyorsunuz.
Hi there. I just want to share how thrilled I am to work with you, and I can't wait.
dört tane farklı dil seçeneği var.
How's your day going?
Daha doğrusu dört tane ses seçeneği var.
I'm really looking forward
Hey.
Ben genellikle Juniper kullanıyorum.
Up. How can I jump in and help?
Çoğunlukla bunu kullanıyor. Bu ses Her filmindeki Scarlett Johansson'ın seslendirdiği yapay zeka sesine benzediği için daha çok bu kullanılıyor. Bu ayarlar kısmına baktığımızda bir de klavye kısa yolu var. En önemli özelliklerden bir tanesi de bu işte. Default olarak Option Space butonuyla geliyor. Tabii ki siz bunu buradan değiştirebilirsiniz. Ayrıca burada kişiselleştirme ayarı bulunuyor yine. Buraya girdiğiniz zaman ChatGPT'yi özelleştir kısmından kendinizle alakalı bilgileri buraya verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten çoktan gelen bir özellikti. Bu sayede bir daha bir daha ChatGPT'ye kendinizi tanıtmanız gerekmiyor. Artık sizi tanıyor. Bir de yine kişiselleştirme içerisinde bellek özelliği bulunuyor. Bu bellek özelliği yeni gelen bir özellik. Burada mesela bir konuşma içerisinde önemli bir şey söylediniz. Mesela işte diyorsunuz ki bugün bir evcil kedi sahiplendim ve adını Dobby koydum. Önemli bir bilgi verirseniz eğer ChatGPT'ye, yani bundan sonraki hayatınızla alakalı bir bilgi, bunu otomatik olarak belleğe kaydediyor ve bundan sonra artık bir daha o bilgiyi vermenize gerek yok. Herhangi bir yeni sayfa açsanız bile yeni bir chat sayfasında bu bilgiyi hatırlıyor ve onunla ilgili size bir yazı yazabiliyor. Eğer ki kaydetmedi diyelim, şunu diyebilirsiniz. Bu bilgiyi belleğe kaydetmeni istiyorum dediğinizde yine belleğe kaydedecektir. Daha sonra buradan da belleği yönet kısmına girerek önceki kaydettiği bellek bilgilerini buradan görebilir ve düzenleyebilirsiniz. Evet, şimdi sesli konuşma özelliğini bir ilk olarak göstereyim. Şuradaki kulaklık işaretine tıklıyorum arkadaşlar. Merhaba ChatGPT. Şu anda bir YouTube videosu çekiyorum ve bu YouTube videosunda ChatGPT'nin bilgisayara gelen yeni uygulamasından bahsediyorum. YouTube videosunda şu anda seni dinliyor izleyicilerim. Onlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Merhaba arkadaşlar. Ozan'ın kanalında olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. ChatGPT'nin bilgisayarınıza gelen yeni uygulaması sayesinde yapay zeka ile daha da kolay ve hızlı etkileşim kurabilirsiniz. Uygulama hakkında merak ettiklerinizi Ozan'a sormayı unutmayın. Keyifli seyirler.
Teşekkür ediyorum. Birazdan seni tekrar bir konuk alacağım.
Her zaman hazırım. Sormak istediğiniz ne olursa olsun buradayım.
Evet, bu şekilde sesli sohbet edebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında da bu sesli sohbetin yazılı metnini burada görebilirsiniz. Ve aynı sohbete yazarak da devam edebilirsiniz dilerseniz bu kısımdan. Şuradaki mikrofon işareti ise kafanızı karıştırmasın. Bu buraya yazmak için olan mikrofon. Şu şekilde şu anda bu metni yazılı olarak gönderiyorum. Mikrofon sembolünün ne işe yaradığını izleyicilere göstermek istedim. Evet, gördüğünüz gibi bunu konuşarak yazdım. Yani az önceki gibi konuşarak sesli olarak cevap almadım buradan. Enter'a basarsam yazılı olarak cevap alacağım. Sesli komut özelliği bu şekilde. Şimdi gelelim diğer büyük bir farka, web arayüzünde olmayan kısa yol. Burada da arkadaşlar Option ve Space tuşuna basıyoruz. Yani şu şekilde buna Bastığımızda ekranda bu komut satırı gelecek ve buradan direkt olarak sohbete başlayabiliriz. Bana Adana hakkında tarihi bir bilgi verir misin? Bu bilgiyi ortamlarda satmak istiyorum. Evet, bunu yazıp Enter'a bastığınız zaman arkadaşlar yeni bir chat sayfası açıyor, sohbet sayfası ve oradan devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet, ortamlarda satılacak bilgi diye böyle hava atabilirsiniz arkadaşlarınıza ChatGPT'den aldığınız bilgilerle. Bu kısa yol gerçekten çok işe yarar olmuş. Benim şu anda en sıklıkla kullandığım özellik oldu. Ve şuraya tıkladığınızda önceki sohbetlerinizi burada görebiliyorsunuz. Yine web arayüzünde olmayan bir özellik. Mesela şuraya tıkladığımda bakın burada arama kısmı yok. Yani önceki sohbetlerimi arayamıyorum. O yüzden buradan tek tek bakmam gerekiyor. Fakat web arayüzünde şuraya bir arama kısmı gelmiş. Yani önceki sohbetlerimi arayabilirim. Mesela işbirliği yazayım. Daha önce işbirliği ile alakalı yaptığım sohbetleri burada görebiliyorum. Bu da işi çok kolaylaştıran bir kısım olmuş. Şuraya tıkladığınızda ise ChatGPT'nin modelini seçebiliyorsunuz. Şu anda dört o versiyonunu kullanıyorum. dört ve üç nokta beş versiyonunu da kullanabilirsiniz. Ama niye kullanacaksınız tabii ki. Ve burada da G P T'leri keşfet kısmı yine web arayüzünde olduğu gibi var arkadaşlar. Yani buraya tıkladığınız zaman spesifik alanlar konusunda eğitilmiş ve yetenekli hale getirilmiş G P T'leri buradan kullanabilirsiniz. Bununla alakalı başka bir videom vardı. Şimdi uzun uzun bunları anlatmayayım size. Yeni gelen özelliklerden bir tanesi uygulamayla birlikte şuradaki ataç sembolüne tıkladığınızda ekran görüntüsü al kısmı oldu. Arka planda açık olan şeylerle alakalı ekran görüntüsü alabilirsiniz. Mesela benim şu anda O B S'im açık. Şöyle bir açalım. Geldim buraya, ekran görüntüsü al diyorum ve bakın burada O B S de geldi. Ekranda hangi uygulamalar açıksa hepsinden ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şuna tıklıyorum ve bakın otomatik olarak ekran görüntüsünü aldı ve yükledi buraya. Program hakkında bana genel bir bilgi verir misin? Programın O B S Studio olduğunu anladı ve O B S Studio ile alakalı gördüğünüz gibi bana genel bir bilgi veriyor. Nasıl kullanılır, nerelerde kullanılır, O B S Studio'nun arayüzü nedir? Bu da işi hızlandıran yöntemlerden bir tanesi olmuş ChatGPT'nin uygulaması için. Yeni bir sohbet açalım. Bu sefer de bir fotoğraf çekeceğim. Geliyorum buraya fotoğraf çek kısmına. Şimdi burada kamerayı açtı gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapacağım. Elimde bir kuru kafa var. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Bu fotoğraf ile sence nereye gönderme yapmış olabilirim? Bakalım bilecek mi, çok merak ettim. Vallahi bildi. Bu fotoğraf Shakespeare'in ünlü Hamlet oyunundaki Yorick'in kafatası sahnesine bir gönderme gibi görünüyor. Bu sahnede Hamlet elinde bir kafatası tutarak hayat, ölüm ve varoluş üzerine derin düşüncelere dalar. Mükemmel ya. <laughs> Şimdi de bir dosya yükleyelim. Buraya geliyorum arkadaşlar ve karşıdan dosya yükle kısmına geliyorum. Veri dosyası indirdim. Cinsiyete ve meslek gruplarına göre bireylerin internet kullanımıyla alakalı bir Excel dosyası bu. Bu dosyadaki bilgilere göre bana bir bar grafik çizer misin? Şimdi de bir grafik tablo haline getirmesini istedim bu Excel tablosunu. Ve bana böyle bir bar grafik çizdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta hem Türkçe hem de İngilizcelerini yazmış bunların. Dilerseniz bu grafiği şuradaki yenile butonuna tıklayarak bir daha çizdirebilirsiniz veya konuştuğunuz Versiyonu dört o'dan dörde de çekebilirsiniz veya üç nokta beşe çekebilirsiniz. Mesela bar değil de pasta dilimi grafikte oluşturmasını isteyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Ve son olarak da şöyle bir şey yapacağım. Bir çocuk çizimi var. Bu çocuk çizimini gerçekçi bir görsel haline getirir misin? Burada da DALL-E entegresini kullanacak ve DALL-E ile bu çocuk çizimini referans alarak bunu gerçekçi bir hale getirecek ama birebir aynısı olmayacak. Sadece dediğim gibi referans alacak görselden. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ben de merakla bekliyorum. Oluşturdu. Evet, bayağı benzer yaptı ama gerçekçi yapmadı. Şimdi bir de bunu gerçekçi hale getirmesini isteyeceğim. Bunlar da çocuk çizimi gibi oldu. Bu görselden referans alarak çok gerçekçi bir fotoğraf haline getirir misin? Bakalım şimdi ne yapacak? Ve evet, gerçekçi bir hale getirdi bakın gördüğünüz gibi. Normalde bunun üzerine tıkladığımda şu anda büyük halini almam lazım benim. Şunları da tıkladığımda olmuyor. Evet, bir uygulamayı kapatıp açayım bakayım. Türk mantığı. <laughs> Bu sefer de seçili öğe yok diyor. Ya da şeyi deneyelim bakayım. Şuraya gelmiştir muhtemelen. Web arayüzüne aynı çizim. Buradan açmayı deneyeyim. Evet, bakın açtı. Öbüründe açamadı. Sıkıntı var. Evet, ChatGPT'nin bilgisayar uygulaması bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum ve kapanışı da ChatGPT'ye yaptıracağım arkadaşlar. Tekrar selam ChatGPT. Şu anda YouTube videomu çektim ve bitirdim. Kapanış konuşmasını ise senin yapmanı istiyorum. Seninle birlikte bu videoyu kapatıyoruz. Söz sende.
Teşekkürler Ozan. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım ChatGPT'nin bilgisayara gelen yeni uygulaması hakkında verdiğimiz bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Ozan'ın kanalını takip etmeyi, videolarını beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.